Amanın bir tane de anım var, mısır deyince hiç unutamıyorum ben o anımda. Size çıtlatıverin arada. Ta biz genciydik böyle. Ayşe Hanım abi, Fatma Hanım abi, Emine Hanım abi böyle 5 tane kadın kısmısı toplandık. Çek Cumhuriyeti'ni bilirsiniz, Prag böyle. Onlara gittik, bir merak ettik, gezem dedik, görem dedik. Dolanıyoruz onlarda, Prag'dayız, bakınıyoruz, ediyoruz. Mısırı kuruttun mu, ambarda duruttun mu, nenden çarık giyerdi, bunları unuttun mu, bunları unut. Tek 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 tek. <laughs> Mısır'dan bahsedeceğim şimdi ben bugün sizlere de. Acaba ne oldu şimdi ben böyle filan yaptım da müzikli kamera yaptım mı diye çok merak ediyorum. Ona giriyor mu acaba diyerekten. Mısır'ın faydalarıyla ilgili, mısırla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Kulaklarınızı açarsınız da dinlersiniz. Mısır kansızlığa iyi gelir diyeceğim. Tabi bir şeyler daha bıdır vereceğim size, anlatıvereceğim ama. Amanın bir tane de anım var, mısır deyince hiç unutamıyorum ben o anımda. Size çıtlatıverin arada. Ta biz genciydik böyle. Ayşe Hanım abi, Fatma Hanım abi, Emine Hanım abi böyle 5 tane kadın kısmısı toplandık. Çek Cumhuriyeti'ni bilirsiniz, Prag böyle. Onlara gittik, bir merak ettik, gezem dedik, görem dedik. Dolanıyoruz onlarda, Prag'dayız, bakınıyoruz, ediyoruz. Ondan sonra ah mısır, biz mısır deriz. Mısır. Bizim buralarda da satarlar ya hani közlenmişini böyle közün üstünde derler. Mısır, mısırcı diyerekten. Ya da böyle suyun içinde haşlarlar, haşlak mısır olaraktan kabuğuna şöyle tutarsın üstüne. İyice de tuz serperler, satın alırsın yersin. Ah bir baktık haşlak mısır olaraktan. Aman üşüşüverdik kadınlar biz başına böyle mısırcının. Prag'dayız, Çek Cumhuriyeti'ndeyiz. Ondan sonra ama özlemişiz de böyle bir mısırdan yiyiverem diye bekleşip dururken hepimiz orada ağzımızda damak zevkimiz böyle hani kafamızda öyle bizim bildiğimiz mısırlardan diye aldık kapıştık mısırların hepsini, parasını da verdik. Ondan sonra duyduk da bir hartlatıverdiydik mısırıysan. Ah şekerli pişirmişler. Şekerinden haşlamışlar mısırı. İyi bir hoş oldu. Kafandaki dilindeki damak zevkin farklı ama orada bir alıp ısırıverince şekerli mısır bir değişik geldiydi. Onu da paylaşıverim anı olaraktan dedim. Hincik geliyorum konuya, mısıra. Mısır neler yapıyormuş bakan bir. Hep beraber. Misir kansızlığa iyi gelir diyorum. Bildiğiniz misir. Hincik kansızlık neden? Böyle vücudumuzda eğer folik asit eksikliği varsa, B12 vitamini eksikleri falan varsa o zaman kansızlık oluşmaya başlayıverir. Mısır yediğiniz zaman ayrıca bu sizin kırmızı kan hücrelerinizde böyle onları çok destekleyici, geliştirici ve çoğaltıcı, güzel böyle iyilik sağlayacak, şifa sağlayacak şekilde bir içeriklere sahiptir. Ondan sonra bir de bu demiri de sizin vücudunuzda Ta çoklaştırır. Mısırın bu açılardan çok faydalı durumları vardır. Bir de çok çay içiyoruz biz, milletçek de seviyoruz. İçem, sohbetimizi edem, çayları lüp lüpleyemem mi? Yani çok fazla da bu çaylardan içtiğimiz zaman ne oluyor? Vücuttaki demir emilimini birazcık engelliyor gibi. Ona da dikkat edem diyorum ben. Tamam, hadi bakalım, mısırlı günler. Bol bol da mısır yerseniz kanlı canlı böyle gümbüdü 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 gümbüdü.